Evet, hazırsak başlayalım artık.
Hazır mıyız? Sizi bekliyorlar. Hadi.
Değerli basın mensupları, ülkemizde görülen yerel vaka sayılarının giderek artış göstermesi ve buna bağlı olarak temaslı kişilerin sayısının artması yerel bulaşımızda doğal olarak bir artışa sebep olmuştur. Covid-19 pozitif hastaların temaslıları hakkında verilen bilgilere de baktığımız zaman bunun verilen bilgilerin bazen gerçek bilgilerle bağdaşmadığını ve eksik verilen beyanlarla bunun teşvik edilmesi de ülkemizde gerçekten temaslıların da kontrol altına alınması konusunda büyük bir sorun teşkil etmektedir. Bugün toplanan Bakanlar Kurulumuzda, akşam gerçekleştirdiğimiz Bakanlar Kurulu'nda toplantısından sonra da konuyu enine boyuna değerlendirmiş ve bu çerçevede de <clears throat> Bulaşıcı Hastalıklar Üst Kurulu'nun almış olduğu kararlara tekrardan Sağlık Bakanlığımızın da önerileriyle yapılan düzenlemeler ve bunun yanında bizim sokağa çıkma yasağıyla ilgili almış olduğumuz bir takım kararları da şu anda sizlerle paylaşmak üzere buradayız. Bu çerçevede baktığımız zaman da Covid-19'da pozitif çıkan ve hastanede tedavi görmesi gereken semptomlu hastaların da giderek artış göstermesinin, hastanemizde hizmet veren yatak, servis ve sağlık personeli sayımızın da sıkıntı sayısının yetersiz kalacağı ve sıkıntı yaratacağını da gözlemlediğimizden ve tüm bunlar dikkate alındığında vaka sayısındaki ani yükselişin <clears throat> alınan kararlar ve öngörü doğrultusunda sağlık sistemimizin kaldıramayacağı bir noktaya gelmemesi için de bugün aşağıda az sonra sizlerle paylaşacağım kararları uygulamaya koyuyoruz.
Burada Bulaşıcı Hastalıklar Yasası kapsamında toplanan Bulaşıcı Hastalıklar Üst Komitesi üretmiş olduğu kararları bakanlığımız vasıtasıyla Başbakanlığa ulaştırılmış ve şu an itibariyle de resmi gazetede yayınlanmış bulunmaktadır. Burada Bulaşıcı Hastalıklar Üst Kurulu'nun konuşmamın başında da ifade ettiğim gibi almış olduğu kararlar şu şekildedir. Girne ve Lefkoşa ilçesinde artan yerel bulaş nedeniyle 2 Şubat 2021 tarihinde yapılacak olan yeniden değerlendirmeye kadar Girne ilçesinin 27 Ocak 2021 saat 00.01, yani bu akşam gece yarısından itibaren 10 Şubat 2021 saat 23.59'a kadar, Lefkoşa ilçesinin ise 27 Ocak 2021 saat 00.01, yine bu akşam saat 12'den sonra 3 Şubat 2021 saat 23.59'a kadar aşağıda belirtilenler dışında kalan tüm faaliyetlerin durdurulması konusunda da bizlerden <clears throat> iş yerlerinin kapatılması ve durdurulmasına karar verilmiştir. Belirtilen ilçelerde açık kalacak hizmetler, burada yalnız şunu özellikle ifade etmek istiyorum. Bu akşam dediğim 27 Ocak 2021, yarın akşamdır 27'si, çok özür diliyorum. Yarın akşam 27 Ocak, yarın 27 Ocak, yarın akşamdan itibaren bütün ilçelerde kapanma yaşanacaktır. Bunu söyleyeyim, düzeltmiş olayım. Burada belirtilen ilçelerde açık kalacak hizmetler eczanelerimiz, benzin istasyonu, fırın, kasap, market gibi temel ihtiyaçların karşılanması çerçevesinde hizmet veren işletmeler ve bunların tedarikçileri. Restoranların sadece paket servis hizmetleri açık olacaktır. Tük ve yem arpa satışının devam etmesi, yem fabrikaları ve yem iştirak tedarikçilerinin faaliyetlerinin sürdürülmesine, un fabrikaları, süt kurumu ve süt işleyen imalathanelerinde üretimine devam etmesine, oto araç kurtarma internet servis sağlayıcılarının acil arıza hizmetlerinin devam etmesi, özel güvenlik hizmeti veren firmaların çalışmaya devam etmesi, su üreticileri, dağıtıcıları ve satıcılarının hizmet vermeye devam etmesi, hayvancılık, tarım, inşaat, gıda ve bu sektörlere ait ihtiyaç tedarikçilerinin faaliyetlerinin devam etmesi uygun görülmüştür. Bunun yanında Girne ve Lefkoşa ilçelerine diğer ilçelerden giriş çıkışların durdurulmasına karar verilmiştir.
Bu süreçte Girne ve Lefkoşa ilçesinde ikamet eden polis, sağlık, itfaiye, sivil havacılık, matbaacılar, elektrik kurumu, belediyeler, bankalar ve muhasebeciler, sarık basın kartı sahibi veya basın çalışanlarının hizmetlerine devam edeceği, bunların belgeleriyle giriş çıkışlarını sürdürülebileceği açıkça <clears throat> ifade edilmektedir. Ayrıca bakanlıklar ve bakanlıklara bağlı dairelerde kamu hizmetlerinde herhangi bir aksama olmaması amacıyla en üst itamirlerinin uygun göreceği çalışma düzenine göre çalışanlar ihtiyaç duyulması halinde görevlerine devam edeceklerdir. Dördüncü maddemiz Lefkoşa ve Girne ilçelerinde tam gün sokağa çıkma yasağı uygulanması. Bu ilçeler dışındaki ilçelerde Bakanlar Kurulu tarafından sokağa çıkma yasağının uzatılarak sokağa çıkma yasağının bu akşam saat 10'a kadar 27'sinden itibaren saat 8'den itibaren olmak üzere başlatılması da kurul tarafından öngörülmektedir. 27 Ocak 2021 tarihinden 10 Ocak 2021 tarihine kadar devlet ve özel okullarda tüm okul öncesi ilk ve orta eğitimde yüz yüze eğitimlerin dershanelerimiz, etüt, özel ders ve kurs faaliyetleri dahil durdurularak online eğitime geçilmesi uygun görülmüştür. Bu uygulama kreşler ve özel eğitim merkezlerini de kapsamamaktadır. Onu söyleyeyim, yani kreşler ve özel eğitim merkezleri bu uygulamanın dışında kalacaktır. Kuzey Kıbrıs'ta ikamet eden ve Güney Kıbrıs'ta rutin tedavi gören, tedavileri başlamış hastaların mağduriyet yaşamaması için tedavilerinin tamamlanması amacıyla günübirlik Güney Kıbrıs'ta karantina uygulaması olmaksızın geçişlerine PCR test sonuçlarını ibraz etmeleri vasıtasıyla sağlanabilecektir. Yeşil hat tüzüğü kapsamında temassız ticaret yapan kişilerin karantina uygulaması olmaksızın ticaret yapmaları mümkündür. Yeşilırmak sınır kapısından yalnızca sağlık amacıyla ambulansların transit geçişlerde karantina uygulaması olmaksızın geçiş yapmalarına, ki bu güneydeki gidip gelen Kıbrıs Cumhuriyeti vatandaşları için alınmış bir karardır. Pile'de ikamet eden vatandaşlarımızın 72 saat içerisinde PCR testi yapması koşuluyla karantina uygulamasından muaf tutulmasını, ülkede geliş çıkışlarını sağlayabilmeleri. Birleşmiş Milletler, Avrupa Birliği, İngiliz Üsler Bölgesi, Ara Bölge ve Barış Gücü çalışanları son 72 saat içinde yapılmış negatif PCR test sonuçlarını ibraz etmeleri kaydıyla karantina uygulamasından muaf tutulacak ve giriş çıkış yapabilecek. Cenaze törenleri sadece birinci derece yakınlarının katılımı ile yapılmasına karar verilmiştir. Kuzeyde ikamet edip Güney Kıbrıs'ta çalışan kişilerin geçişlerinin bir sonraki karara kadar karantinaya tabi olması kararı verilmiştir.
Beyarmudu'nda ikamet eden kişilerin üsler bölgesinde hayvancılık ve tarım faaliyetlerini yerine getirmek amacıyla karantina uygulaması olmaksızın üsler bölgesine günübirlik geçiş yapması mümkündür. İş yeri açılış törenleri, düğün, sinema, tiyatro, doğum günü, toplu ibadet, nişan, nikah, mevlid, sergi ve benzeri faaliyetlerin durdurulmasına ilişkin kararın bir sonraki karara kadar da uzatılması yönünde karar üretilmiştir. Ev ziyaretleri durdurularak çekirdek aile dışında aile fertlerinin bir araya gelmemesine de özen gösterileceği Bulaşıcı Hastalıklar Üst Kurulu'nun almış olduğu kararlar çerçevesindedir. Burada bir kez daha ifade etmek istiyorum. 27 Ocak 2021 saat 00.01'den itibaren geçerli olacak olan bu kararlar, yani bu akşam 12'den sonra geçerli olacak olan bu kararlar yarından itibaren başlamış olacaktır ve tekrar 2 Şubat 2021 tarihinde değerlendirilerek Bulaşıcı Hastalıklar Üst Kurulumuz tarafından gerekli kararlar üretilerek Bakanlar Kurulu, Bakanımız vasıtasıyla Bakanlar Kurulu'na paylaşılacaktır. Dolayısıyla bu Bulaşıcı Hastalıklar Üst Kurulu'nun kararlarına paralel olarak da bizler Bakanlar Kurulu olarak bugün aşağıda sokağa çıkma yasağı konusundaki almış olduğumuz kararı revize ederek mevcut alınan kararlarla paralellik göstermesi adına az önce kısmi bahsetsem dahi bu akşam yine rutin sokağa çıkma yasağımız gece 10'dan itibaren başlayacaktır. 27 Ocak, yani yarından itibaren sokağa çıkma yasağımız gece saat 20'den itibaren geçerli olacaktır. Yani 26 Ocak bu akşam sokağa çıkma yasağımız rutin olarak gece 22'de uygulamaya girecektir. Yarın 27 Ocak 2021 tarihinde sokağa çıkma yasağı gece saat 20, gece saat 8'den itibaren geçerli olacaktır. Ve <clears throat> bir gün sonrası saat 5'e kadar, yani her gün bu akşam gece 26 Ocak akşamı bu akşam 10'da başlayıp, yani 22'de başlayıp yarın sabah 5'te sona erecektir. 27'si yarın gece saat 20'de başlayıp 28'i sabah 5'te sonuçlanacaktır ve bu 3'üne kadar bu şekilde devam edecektir.
Bu çerçevede <clears throat> baktığımda da özel sektör çalışanları, kamuda elzem hizmetleri yerine getirecek çalışanlar, yani polis, itfaiye, belediye, sivil savunma, kaymakamlıklar ve benzeri dışında kalan kişiler kısmi sokağa çıkma yasağına uyacaktır. Bu kısmi sokağa çıkma yasağı ise Lefkoşa ve Girne bölgemizi kapsamaktadır. Burada görevli olan arkadaşlarımızın veyahut göreve çalışan arkadaşlarımızın kaymakamlıklardan izin almaları koşuluyla de iş yerlerine geliş ve gidişleri mümkün olacaktır. Bunun yanında tüm ülkede 29 Ocak 2021 tarihi itibariyle gece saat 20'den 1 Şubat 2021 sabah saat 5'e kadar, yani pazartesi sabahına kadar da hafta sonu olmak üzere tüm ülkede kısmi sokağa çıkma yasağı uygulanacaktır. Burada kısmi dediğimiz az önce saydığımız fırınlar, eczaneler, marketler, benzin istasyonları ihtiyacı olan vatandaşlarımız izne tabi olarak kendi ilçeleri içerisinde bu ihtiyaçlarını giderebileceklerdir. Bunun dışında hafta sonu tüm ülke sokağa çıkma yasağı içinde olacaktır. Dolayısıyla Lefkoşa ve Girne'yi bugünden itibaren az önce verdiğim tarihler içerisinde 27'sinden başlayıp 10 Şubat'a kadar Girne ilçemiz, 27 Ocak 10 Şubat Girne ilçemiz, 27 Ocak 3 Şubat 2021 Lefkoşa ilçemiz olmak üzere kısmi sokağa çıkma yasağı, az önce söylediğim gibi elzem ihtiyaçlarımız hariç hiç kimse sokağa çıkmayacaktır. Ancak hafta sonu bütün ülkede aynı uygulama Cuma akşamı, yani 29 Ocak 2021 saat 20'den itibaren 1 Şubat 2021 Pazartesi sabah 5'e kadar bütün ülke aynı uygulamaya geçmiş olacaktır. Bu çerçevede Sayın Sağlık Bakanım da yanımda, bulaşıcı hastalık olan COVID-19'un ülkede yaygınlaşmasının önüne geçip bu hastalığı kontrol almak adına tekrardan da alınan bu tedbirlerden sonra 2 Şubat 2021 tarihinde olayın değerlendirilerek halkımızla paylaşılacağını da ifade etmek istiyorum. Teşekkür ediyorum. Sorularınız varsa alabilirim. Evet, teşekkür.